Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çok güzel bir oyunla karşınızdayım. Biliyorsunuz PC'de bir Grounded diye bir oyun vardı. Laboratuvarda patlama oluyordu, küçülüyorduk, evin bahçesine düşüyorduk ve oradan kurtulmaya çalışıyorduk. O oyunun artık mobil versiyonu telefonlarınızda Micro Hunter Play Store'da şu anda erken erişimde. Oyunda da aynı şekilde laboratuvarda bir patlama oluyor ve o patlamadan sonra biz de küçülüyoruz. Küçüldükten sonra da evin gördüğünüz gibi bahçesine düşüyoruz aynı şekilde ve görseller, efektler tamamen birebir PC'dekinin aynısı. Gördüğünüz gibi üzerimize giydiğimiz kıyafetleri craft yapabiliyoruz. Daha fazla oynamadım. Oyunun ilk böyle tanıtımlarını geçtiğim için buradan başlıyorum. Bunları yeni craftladım. Gördüğünüz gibi bunda da bahçede evimizi yapıyoruz ve evimizi geliştiriyoruz. Şu şekilde göstereyim hatta birazcık. Dolaşalım ya, o kadar ev yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi o oyunda da biliyorsunuz. Burada bir ev yapıyorduk, gelişiyorduk, geliştiriyorduk, görevleri yapıyorduk. Görevleri yaptıkça piller topluyorduk. Pilleri topladıkça şöyle şuraya takıp büyümemizi sağlayacak materyalleri topluyorduk. Tabii ki mobil versiyonu PC versiyonuna göre birazcık daha değişik. Değişikteki kastım hikaye, ilerleyiş aynı. Sadece mobil versiyon olduğu için birazcık uzun tutmaları gerekiyor oyunu. PC versiyonunda biliyorsunuz arkadaşlarınızla beraber oynadığınızda yaklaşık bir 3-4 saatte bitirebiliyordunuz. Değişik değişik sonlar vardı. Bunda da artık görevleri yapıyorsunuz. Size belirli bir görevler veriyor. İşte diyor ki bahçe yap, meyve dik, evini yap, craft yap. Yani bir nevi böyle strateji oyunu gibi, işte RPG oyunu gibi bir şey olmuş. Gördüğünüz gibi evimizde yine sandalyelerimizi, masalarımızı craftlayabiliyoruz bunda da. Şöyle oyunumuza başlayıp ilerleyelim. Bakalım neler olacak. Bunlar bize zaten yiyecek verecek şimdi. Bunları upgrade ederek kendimizin büyümesini sağlayacağız. Burası bizim base'imiz. Burası da bize yaprak üretiyor. Şuradan sol üstteki görevlerden gidelim. Bunları da upgrade edebiliyormuşuz. Güzel. Laboratuvarı 3 yap diyor. Yapalım. Bu laboratuvarı zaten 3 yap büyütürsek, geliştirirsek biz de büyüyeceğiz. Böyle görevleri yaptıkça chapter'ları geçiyorsunuz. Chapter'ları yaptıkça örümcek yine geldi ya. Bu örümcek burada da sıkıntı olacak bize. Gördüğünüz gibi gerçekten PC versiyonuyla birebir aynı. Hikayesi aynı. Bahçe de aynı diyelim hemen hemen. Tabi ne kadar da olsa bir mobil oyun. İlla ki PC versiyonundan farklı olacak. Ya işte mobil, işte PC'deki gibi değil. Yani PC'deki gibi olmaz tabi. Sonuçta mobil ama gördüğünüz gibi görselleri, ilerleyişi. Etraftaki canavarlarla bu şekilde savaşıyoruz. Sıralı sistem gibi.
Çünkü PC versiyonunda biliyorsunuz arkadaşlarımızla beraber böcekleri öldürüp materyaller topluyorduk. Bunda da sıra tabanlı bu şekilde savaşarak materyallerimizi topluyoruz. Bunlar da chapter'lar. Chapter'larda da ilerliyoruz. Hadi bakalım dönelim birazcık şu bahçede falan dolaşalım ya. Ne var ne yok bir bakalım. Ne yapıyoruz? Ha, kahraman çekilişi diyorum. Böcük çekilişi, böcük. Bir mor böcüğümüz oldu. İyi, güzel. Buradan topladığımız böceklerle biraz önce gördüğünüz gibi savaşabiliyoruz. Sıra tabanlı örümceklerle savaşıyoruz. Burada slotlara yerleştiriyoruz bunları. Aynen. Evet, slotlara yerleştirip sıra tabanlı olarak savaşacağız. Tabi ne kadar da olsa mobil versiyon olunca birazcık daha ilerleyiş farklı oluyor. Bunda da arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz, arkadaş ekleyebiliyorsunuz aynı zamanda. Şöyle birazcık ilerleyelim bakalım. İlerlerde neler olacak, nelerle karşılaşacağız bir görelim hep beraber. Güzel güzel kıyafetlerimizi de craftlayacağız. Base'imizi de craftlayacağız. Değişik değişik böcekler çıkacak, onlarla savaşacağız. Zevkli zevkli, keyifli oyun. Keyifli olmasının sebebi PC versiyonuyla aynı olması. Şimdi PC versiyonundaki yani Grounded oyununu çoğu kişi bilgisayarda oynayamadı. Oynamamıştır da. Ama en azından ya ben bilgisayarda oynayamadım ama telefonda da mobil versiyonunu yapmışlar. Mobil versiyonunu oynayayım derseniz gerçekten keyif alarak oynayabileceğiniz bir oyun olmuş. Aynı birebir yapmışlar çünkü hikayesi bile birebir. Laboratuvar patlıyor. Laboratuvar patladıktan sonra küçülüyoruz, bahçeye düşüyoruz. Yine gördüğünüz gibi örümcekler her zamanki gibi. Örümcekler ve örümceklerin saldırıları bile birebir. Yani bahçedeki şu ördekler, etraf, şu gördüğünüz mağaralar PC versiyonunda da vardı. Oralara giriyorduk. Materyaller topluyorduk. Karıncalarla iletişime geçiyoruz tabii. Karıncaları kendimize şey yapabiliyoruz. Yoldaş yapabiliyoruz. O bahçemizi de kurduk buraya. Tamam. Bahçemiz var, evimiz var. Burada şey olması lazım. Karınca yuvaları falan olması lazım. Yani çünkü PC'de karınca yuvaları vardı. Karınca yuvalarına giriyorduk. Bunda değil. Bak, evet. Bunda da karınca yuvası yaptıracak bize. Karınca üretiyoruz. Güzel. Fena değil.
Anna. Hadi bakalım. Anna da bize katıldı. Radar görevleri var. Radar görevlerini yapıyoruz. Yani strateji oyunlarındaki gibi olmuş. Dünya haritası var. Bunda etrafta neler varmış? Yine aynı şekilde craft yapacağız. Materyalleri toplayacağız. Güzel. Etrafta böcek de kesebiliyoruz. Demek ki burası bizim base'imizmiş. İyi iyi, güzel. Yani güzel bir hava veriyor oyun. Hem bahçede savaşıyorsunuz, bahçenizi geliştiriyorsunuz. Hem de dışarıda diğer oyuncularla, hop, evimiz de hazır. Evimizi de yaptık. Sandalyelerimizi de koyalım şöyle şekilli şekilli. Bir tane de annacığıma yapayım. İki tane sandalyeye yeter. Bu ne? Trambolin mi? Örümceklerin etinden sütünden yararlandık vallahi. O örümcekler var ya, çok pis dalacak bize de. Çok kızdırdık onları. Bir de kış bahçesi yapıyoruz bak. Güzel, bu da tamam. Soldaki görevlerden ilerleyelim. Level'da atlıyoruz durmadan. Hop. Seni de craftlayalım. Hadi bakalım. Bir örümcekle savaşalım. Bir boss savaşı yapalım bakalım. Çarpı 2'yi alabiliyoruz. Otomatik saldırı çarpı 2. Yani oyun hem bahçede evimizi geliştiriyoruz, büyümeye çalışıyoruz. Hem dışarıda farm yapabiliyoruz. Hem de sıra tabanlı oynayabiliyoruz. Yani oyun aslında bayağı bir şey barındırıyor içinde. Örümceklerle sıra tabanlı savaşıyoruz. Dışarıda farm yapabiliyoruz. Bahçede evimizi geliştirebiliyoruz. Kıyafetlerimiz çıktı. Onları bir giyelim bakalım üstümüze ya. Yeni kıyafetlerimiz oldu. Nasılmış kıyafetler bir bakalım. Aa, şekil olduk. Yeni kıyafetlerimiz geldi. Güzel. Şunları bir toplayalım bakalım. Güzel şeyler topladık. Şuradan laboratuvarımızı da 5 yapalım. 5 level yaptık laboratuvarımızı da. Su depolarımızı da yapacağız. Yani biz bayağı bir yaşam kuruyoruz buraya. Şimdi şuralarda neler varmış? Günlük 56 dakika. Şurada neler varmış? Onlu çekiliş varmış. Çekelim mi bir onlu ya? Bakalım ne çıkacak. Videonun şansına bir onlu çekiliş yapalım bakalım. Verir misin bir sarı kahraman be? Verir misin bir sarı kahraman? Verdi vallahi, bir sarı kahraman geldi. İki tane versene bana ya. Hop, sweet potato geldi. Sweet potato. Güzel. Sarı kahraman, sarı kahraman. Karınca yiyen.
Ateş gücü, ateş gücü var. Bir mavi geldi. Bir mor geldi. Bir sarı daha gelir mi, gelmedi. Neyse. En azından bir tane sarı geldi. Şöyle bir yerleştirelim bakalım. Seni de bir yükseltelim. Şöyle taka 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 taka. Sarı böceğimizi de yükselttik. Yıldız yükseltmemiz için aynısından olması gerekiyormuş. 20 tane evolve yapabiliyoruz. Bir tane daha mor çıkmıştı bize. O nerede? Burada. Seni de yükseltelim de morlarla sarılarla savaşalım ya. Orada şeyi, formasyonu değiştirelim. Hop, bu ilkleri de yaptık. Bahçemiz de hazır. Yiyeceklerimiz hazır. Bahçemiz hazır. Su depomuz hazır. Her şeyimiz şu an tıkırında. Şöyle toplayalım bakalım birazcık. Bak, evimiz de güzel. Su damlalarımızı da toplayalım. Hop, afiyet olsun canım. Bak bir damla daha var orada. Yapış ona da. PC oyununda bunu hatırlıyorsunuzdur. Su damlaları topluyorduk, içiyorduk, susuyorduk. Şuradan şu tarafa gidelim birazcık. VIP sistemi varmış. Aktif edelim. VIP sistemimizi de. Vallahi bu oyun var ya, akar gider ya. Vallahi. PC'de oynadığımız gibi oynuyoruz oyunu vallahi. Çanta daha olması lazım. Burada. Bir çanta daha olacak. Yalnız base'imizi de güzel yaptık ya. Şunun 2'nin 4'üne bir gidelim. Şu görevi bir yapalım bakalım. Ondan sonra nelerle karşılaşacağız. Şimdi şunları bir kaldıralım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Bunların hepsini koyabiliyor muyuz? Yo. Tamam. Güzel. Cillop gibi ilerleriz şimdi. Çok güzel oldu her şey. Hoppa, tek atıyor vallahi. Sarı böcek tek atıyor. Uğur böceği sağlık basıyor. Diğerleri patarat küteret dalıyor. Güzel güzel. Oyun keyifli. Arkadaşlarınızla oynadığınız zaman bu oyun tadından yenmez. Gerçekten çok güzel olmuş. Yani PC versiyonunun birebir aynısı olmuş oyun yani. Su içmesinden, base'inden, böceklerinden, yani bahçedeki bulunan her şey birebir aynısı. Yani o oyunu oynayamadınız diye üzülmeyin. Çünkü aynısı artık telefonlarınızda, telefonunuzdan rahat rahat oynayabilirsiniz. Gerçekten o açıdan çok güzel ve keyifli bir oyun olmuş. Bunu arkadaşlarla oynamak lazım ya. Toplaşıp aslında çocuklarla oynamak lazım bunu. Oyun gerçekten keyifli olmuş ya. Ben sevdim oyunu. Şöyle evimize karşı videonun birinci bölümünü bitirelim.
Evet, oyunumuz gerçekten çok güzeldi. PC oyunuyla birebir aynı hikaye ve aynı oynanışı yapmışlar. Hiçbir farkı yok ve çok keyifli, çok da güzel oynanışı var. Sizi oynadıkça alıp götürecek çok güzel bir oyun olmuş. Bu tarz oyunlardan ve daha fazla oyunlardan haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki linkten Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Discord kanalımızda bayağı bir oyun paylaşıyoruz ve oyun arkadaşı bulabilirsiniz. Bu videoyu da burada sonlandıralım. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.